Şimdi arkadaşlar yokuş aşağıyız. Arabamız otomatik ama freni bıraktığımızda araba öne doğru kaçıyor. Biz buradan geri geri gitmek istiyoruz. Farz edin ki park halindeyiz. Arkamızda önümüzde araba var. Ne yapacağız? Hem öne kaçırmamaya çalışacağız hem de geriye giderken arkadaki arabaya da hızlıca gidip çarpmamamız lazım. Şimdi geri öne kaçırmadan kalkabilmemiz için ne yapmalıyız? Ayağımız frende şu anda. Vitesimizi R'ye aldık geriye gidebilmek için. Frenden kalkarken hiç oyalanmıyoruz. Çünkü basıncımızı azaltırsak fren yumuşadığı için araba öne doğru kaçacak. Hemen frenden çekip gazımıza geçiyoruz. Gaz vermeye başlıyoruz. Hadi yapalım. Evet, gaz sesini duyduğumuzda o baskı bize yeterli. Daha fazla yaparsak çünkü hızlanacak ve bu sefer arkadaki arabaya bir an önce ona doğru ilerleyecek ve ona çarpacak. O yüzden gazımızı da mümkün olduğunca yavaş veriyoruz. Yani gaz sesini duyduysak basıncımız o yeterli. O hizada gidiyoruz. Evet. Durduk, fren. Hadi bir daha yapalım. Frenden kaldırdık gazımızı.